Değerli öğrenciler, bugün şöyle bir video çekmeye karar verdim. Matematikte fonksiyonlar konusunu görüyorsunuz. Ve hepinizin aklında şöyle bir soru beliriyor. Bu fonksiyonlar ne işe yarayacak? Şöyle yapalım. Normalde Visual Studio'yu kuralım diyoruz. Yaklaşık otuz gigabaytlık bir setup'ı var. Ama şu anda herkes bunu kuramayacak. Buna saniyelik bir çözüm üretmemiz lazım. Tarayıcıyı açıyoruz. Buradan Dartpad diye bir site var. dartpad nokta dev. Silelim. Run. Şu anda fonksiyon boş. Boş olduğu için burada error yazdı. Buraya ben bir soru tanımlayayım. Şöyle yapalım. Yorum satırlarını şu şekilde yazıyoruz. Şunun arasına yazdığım her şey yorum satırı olacak. Şimdi fx diye bir fonksiyonum olsun. Fx. Bu üç x küp üç x küp şöyle yapalım. X küpü şöyle gösteriyoruz. Heh. Bu x küp diye gösteriliyor. üç x küp eksi beş x kare artı dokuz yüz altmış sekiz olsun. Böyle bir fonksiyon olsun bu. Şu an tamamen kafadan salladım. üç x küp eksi beş x kare artı dokuz yüz altmış sekiz. Bu reel sayılardan reel sayılara, R'den R'ye ise f dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kaçtır? Soruyu tamamen kendim yazdım şu anda. Birlikte çalıştıracağız, birlikte deneyeceğiz. Sıfırdan bilgisayarın gücünü göreceksiniz. Matematiğin ve İngilizcenin neden bu kadar önemli olduğunu zaten şu ekrana bakarsanız İngilizcenin önemini anlıyorsunuz. Şu ekrana bakınca da matematiğin önemini anlıyorsunuz. Aslında hiçbir şey demeye gerek yok. Direkt her şey karşınızda. Yazılımın ana dili İngilizcedir. Yazılımın ana mantığı matematiktir. Bunu unutmayın. Bu yüzden bu ikisi mutlaka olmalı. Hocam güzel bir fonksiyon yazdın. Hadi bunu çöz bize diyorsunuz şimdi.
Öncelikle bu fonksiyonun içeriğini yazacağım. Sonra ana fonksiyondan bu fonksiyonu çağıracağım. Diyorum ki reel sayılardan reel sayılara olduğu için double türünde func olsun bu. Ve double x desin. Double ondalıklı sayı demek. Evet, şimdi ne yapalım? Buradan x diyelim. X öyle bir sayı ki üç çarpı x çarpı x çarpı x üç x küp eksi beş x kare artı dokuz yüz altmış sekiz noktalı virgül. Bunu şöyle de yapabiliriz. Return deriz. Return, yani bu fonksiyon bize geri dönüş yapsın. Bu değerle. Şu değerle bize geri dönüş yapsın. Çok iyi. Şimdi ana fonksiyona geliyorum. Diyorum ki void main. Bu benim ana fonksiyonum. Buradan geliyorum. Fx'i çağıracağım. Ama ben fx'e ne dedim? Func dokuz bin dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kaçtır dedim. Bunun cevabını da bana ekrana yazsın diye print dedim. Noktalı virgülü koydum. Şimdi bu programdan şunu istiyorum. Print bu fonksiyondaki rakamı gelsin burada ilgili yere yazsın ve bana sonucu bulsun. Run tuşuna basıyorum, eğer her şey yolundaysa doğru bir şekilde çalışacak. Come on computer, run. İşte bu. İki nokta, şuradaki rakamlar çarpı, bakın e demek on demek. Çarpı on üzeri yirmi bir. Yani hesap makinesiyle yapmaya kalksanız zaten sığmazdı. Buradaki bilgisayar internet üzerinden bunların hepsinin hesabını yapıyor. Hadi biraz daha zorlaştıralım. dokuz adet dokuz rakamı olsun. iki tane daha ekleyeyim ben buna. Tık tık. Run.
Hesaplanıyor. Evet. iki nokta şu rakamlar çarpı on üzeri yirmi yedi. Gördüğünüz gibi gençler, fonksiyonları matematikte öğrenirken hocam biz bunları neden öğreniyoruz diyorsunuz. Bunlar bizim ileride ne işimize yarayacak diyorsunuz. Bakın şekil A'da görüldüğü gibi. Bütün her şey İngilizce ve matematikten geliyor. Bu tarz faydalı içerikleri, faydalı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Yazılım derslerine çok yakında başlayacağız. Başladığımız kişilerle de devam edeceğiz. Devam ettiğimiz kişilerle de daha da ilerleteceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.